Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta Kayn oynuyorum arkadaşlar. Yanımda Kükreyen Kadir ve Dilleyen Semih var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Video girişinde geğirmek çok eğlendiriyor. Özellikle Phasmophobia çok eğlenerek izliyorum. Sadece onun geğirmesi kadar iyi.
Anne abime muz sokar mısın? Pardon, tam tersi. <laughs> Anne abime muz sokar mısın ne amına koyayım?
Oğlum çok saçma lan. Neden kendi anasını ister ki?
Kanka zevk alıyorlar demek ki.
Kanka kendine soktursun o zaman.
Kanka belki de annesine girmesinden zevk alıyor.
Tövbe estağfurullah. Pis herifler. Yasuo da sevmiyorum ya.
Bugün sizlerle Gölge Kayn oynuyoruz.
Başka bir şey oynamıyor zaten.
Evet.
Oo, işte bu hoşuma gitti. İlk karşımda Yasuo var bak. O yüzden kaçış yokmuş kanka.
Yo var. Oh.
Ya kanka şerefsiz misin?
Ne alaka oğlum?
Tutuştur atmıştım adama.
Görmedim ki.
Arkadaşlar şimdi siz buna ne derdiniz? Bir bana deyin hele.
Tutuştur artı flash attım. Adam kaçamasın diye gitti aldı ya.
Lan.
Biş.
Fester. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Kesersin mi? Kesersin ya canı az. Aha ucundan değdi. At bir Q. Hadi hadi gülüm yandan yandan yan. Alamadım.
Icık daha Darkin'im oldu. Oğlum bu ne, full Darkin yükü kastım ya. Oo.
Normal değil mi kanka?
Alev'in ejderi.
Bana geldi.
Yok yok Semih daha erken. Hayır Semih.
Olmasa bir şey diyecektim de.
Ah! Ah! Lan her yerden biri geldi lan.
Aldı mı bari şey yükü?
Ney?
Hayalet. Neydi lan o kaynağı?
Gölge. Suikastçı.
Hayalet işte.
Icığısından aldım.
Hop.
Kanka Malmaster benden korkuyor la.
Az önce bana ondan 450 gold geldi. Ben mutluyum. Kadir mutlu.
Acun'un telefonunu blender'a atıyorlar ya.
Sen de öldün. İyi. Bir rakibi katlettin. Bu arada AD koruması alacağım çünkü çok vuruyor.
Kanka.
Ben ölüm, ben ölüyüm, ben yok. Alamaz mısın?
Az önce alamıyordum da. Ah.
Ah.
Lan ben yanlış ürünlerle mi girdim?
Bilmiyorum bakayım. Yenilmez İlham.
Ornn'un ürünleriyle girmiş.
Karasat girecektin.
Lanet olsun.
Darkin oynaman lazım kanka. Darkin ürünleriyle girmiş. Öldün kanka.
Evet fark ettim. Bu ürünleri öyle görünce moralim bozuldu.
Kanka lay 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 diyor. Kanka bu ejder alıyor. Yasuo'lardan nefret ettiğim kadar hiçbir çarlardan nefret ediyorum.
Gel buraya gel.
Ama Yasuo'lardan da çok nefret ediyorum.
Aa öldüm. Lan çık Semih çık.
Bak kayacak gene kesin. Hadi kay.
Semih.
Evet. Semih'cim sana yapabileceğim hiçbir şey yok gülüm. 3 kişinin arasına atlasam da zaten bir şey değişmiyor. Hiç ölmedim Allah'tan. Bay bay. Yakaladın kanka. Aa, flash attı. Yasuo var ya şu an böyle var ya. Bilgisayarın başında götünden olur terak. İkidir beni kule altı kaçıyorum da kesemiyor ya. Böyle var ya böyle. Böyle büyük ihtimalle çok fazla adam ona girdi bu arada.
Ne vuruyorsun lan Ejder? Vurmasana. Semih çık çık.
Geliyorum, alırız bu arada.
Semih çık.
Geliyorum. Geldim beyler.
Oh kanka ben sıkıştım. Lan birini de salaydın. Hayvan herif.
Kanka sen te oradasın.
Ah.
Kanka al diyorsun, nereye gidiyorsun? Ben neyi tanklayacağım amına koyayım?
<laughs> Kanka girdi.
Allah Allah.
Şunu al şunu.
Yok kafan iyi mi geziyorum? Seni anlamıyorum ki ya.
Senin kafan iyi mi? Niye giriyorsun benim la? Camdan aşağı atla desem atlayacak mı?
Tankla şunu bari amına.
Alttan kılıyorum işte. Bu arada ben 5-1 oldum. Çok iyiyim. Gene maçın sonu. Aa, otoban yapmış.
Bu bana niye vuruyor ya?
İyi lan, maçı aldık. Aa kanka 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 kanka.
Ne var? Ne? Öl amına koyayım git.
Gel bak burada adam var. Ben öleceğim mi sence? Ultim var lan benim eşek. <laughs> Allah Allah. Gel ADC'ye gel, ADC'ye boş.
Gölge rünü lazım. Ama gölge rünü ne? Ya.
Yalnız o bana işlemiyor be Veigar'ım. Ama o işliyormuş. Ne o hasar ne lan eşyol eşek. Bu öyle bir hasar vurdu ki var ya, kendimi şaştım. Geldim. Şey. Berk.
Az kaldı. Az kaldı.
Kime diyorsun lan? Set. LoL oynarken küfür etmeyene helal olsun. Kanka ben ölmüş müyüm? 12 saniye boyunca kaçabilirsem
Kafasına soktuğum ya.
kaçabilir miyim?
Lan siktir git.
Oha, Lux da bana ulti attı.
Kodumun salağı.
Beyler beni bu kadar çok istiyor musunuz gerçekten? Kanka midde bana porno yapıyorlar. Hepsi buraya geldi.
Rüzgar gelecek.
O vuracak ya kuleye, yapacak bir şey yok. Heh. Vursa vursun. Geliyorum kanka.
Bu nasıl bir yavaşlatma ya.
Da o çok yavaşlatıyor ya.
Baba hareketlere bak. Kanka hala free kovalıyorsun ya.
Ah! Ah! Semih gördün mü? Bir gidip gölge olalım artık. Oğlum bizim niye AFK'mız var ya?
Burada bana faydası dokunabilir.
Kanka. Ha, mikrofon kapalı.
Lan ben mikrofonu kapatmışım da.
Şurayı bir ittirmemiz lazım artık ya.
Base atsın öyle kuleyi alırız.
Kuleyi niye ben tanklıyorum ya? İki tane tank var amına koyayım.
Harbi niye sen tanklıyorsun? İyi ölmedi.
Kanka manam bitti la.
Git base at.
Şimdilik yeter. Döndüğümde daha güçlü olacağım.
Kıracak.
Bir tane mana veren lazım da.
Kanka bunlar paso bir yer itiyor. Ben tutmaktan oynayamıyorum. Ki şu anda en mantıklısını yapıyorlar.
Ah!
Çünkü bizi kesemiyor. Tek yapabilecekleri lane ittirmek.
Oh kaçtım.
Her savaş dövüşerek kazanılmaz.
Kanka bu eşşoğlu eşek çok can çalıyor.
Yardım edin. Kanka ya. Tanklasana oğlum ya.
Kanka bende de can yok.
Ya oğlum senin canın yine benimkinden fazladır o ya.
Girme kanka.
Kanka sana yardım etmeye geldim. Sen bıraktın kaçtın oğlum.
Set geliyordu. Ben sete güvendim de daldım. Sen base atmaya gideceksin diye. Semih az önceki ADC'nle alakalı tam senin salaklığındı yani. Kanka ben yokum.
Ben Veigar'a daldım.
Kuleleri var ya.
Ben savaşın Soğuk acımasızlığında vücut buldum.
Kanka bana bir gelirse birisi.
Kanka biz sana şu an gelemeyiz.
Yavaşlattım onu.
O öldü.
Ya oğlum kanka ulti atmıştım ya.
Bu öldü. Kanka vallahi dikkat etmedim. Önüme gelene vurdum.
Ya oğlum yapmayın şöyle ya. Videodayım hadi, videoda olmasam tamam diyeceğim de.
Şu kuleyi alayım ben ya.
Unut amına koyayım.
Aldık fight aldık en azından. Yasuo artık beni girince girmiyor. Görünce girmiyor. Eskiden görünce üstüne atlıyor. Artık korkuyor.
O bana nasıl kaldı ama?
Güzel. Bir AFK'mız olmamıza rağmen
Düşmanlarımın saklanacak kalmadı.
şu an. Semih hariç. Üçümüz iyiyiz. İşte
Darkin'i dize getirdim. Devam ediyor.
geldim. Kanka bence girme kule altı tehlikeli. Sete sıkıştırdılar. Ben yokum, haberin olsun, arkada kaldım ya. Kaç. Kanka.
Ah! Kulenin hitine öldüm ya.
Yani
Başla kanka. Ya da başlama kanka. Ananı
o ne lan öyle?
Niye
Tamam.
Kanka siz ikiniz şuradan yarsanız biz ikimiz buradan yarsak.
Kanka gel gidelim ikimiz biz. Set oraya gidiyor. Kanka.
Nereye kaçacaksın yani? Öldü lan.
Set öldü mü?
Sen ne yapıyorsun dangala?
Aa,
Ha, maç bitti. GG.
güzel oynadılar ya.
Aynen ama 4 kişi olmamıza rağmen dayanamadık.
Aynen.
Gene de yendik.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Maç gördüğünüz gibi geçti. Ya şöyle diyeyim. Aslında ölümlerimin bir yarısı biraz boşaydı. Böyle free kill gördüğüm zaman falan atladığım için öldüm ama onun dışında oyun güzel geçti. 8 kill 9 asistim, 7 dönmem var. Kadir de 16'ya 2 gitmiş. Kadir zaten bayağı tank olduğu için öldüremiyorlar Kadir'i. Neyse, bu videonun şurada sonuna gelelim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.